Merhabalar, ben Gülendam Oral. Yazılım Mühendisliği oryantasyonu kapsamında bu videoyu çekiyorum. Öncelikle ilk örneğim public class main adlı dosyada bunu tanımladım. Ondan sonra e, integer sayı bir eşittir on, sayı iki eşittir yirmi olarak tanımladım. Bu kodumuz e, bu iki sayının toplamını ifade ediyor. Daha sonra system out println ile sayıların toplamını artı toplam şeklinde buraya verdim ve bu şekilde çalışıyor kodumuz. Hesaplayan bir kod yazdım. Burada yine kullanıcıdan veri aldığımız için scanner'ı tanımladık. Daha sonra double türünden ortalamayı verdik. Integer türünden vize not ve final notu tanımladım. Ee, vizenin yüzde kırkı, finalin ise yüzde altmışı etkiliyor. Burada aynı zamanda eğer ortalama elliden büyük ise e, geçti. Eğer final ve ortalama elliden büyükse geçti. Eğer e, küçük ise kaldı şeklinde bildirdim. Daha sonra ortalama ve durumu bu şekilde tanımladım. Burada kodumuzu çalıştırıp bakalım. Vize notumuzu yetmiş olarak girdik. Şuradan. Final notumu ise elli olarak girdim. Ve ortalama elli sekiz nokta sıfır double türünden olduğu için böyle durumunuz geçti şeklinde bildiriyor. Burada yine e, kullanıcıdan veri aldığımız için bunları girdim. Daha sonra bir sayı giriniz dedim. Ve burada sayıyı e, faktöriyel eşittir bir for döngüsüyle yaptım bunu. Birden e, bir arttırarak ilerleyecek. Yazdığımız sayıya kadar bir arttırarak ilerleyecek. Daha sonra faktöriyelini bulacak. Buradan çalıştırıp bakabiliriz. Bir sayı giriniz. Örneğin altı girdim ben. altı faktöriyel. Buradan birden altıya kadar sayıları çarptı ve yedi yüz yirmiyi buldu. Şimdiki örneğimizde ise burada sayıların tek mi olduğunu ya da çift mi olduğunu anlatan bir kod. Yine kullanıcıdan veri almak için böyle bir şey tanımladık. Daha sonra e, integer sayı e, kullanıcıdan veri almak için böyle bir şey var. Bir tane tam sayı giriniz. Daha sonra sayı yazdırdık. Eğer sayı iki ile bölündüğünde kalan sıfırsa sayı çift sayıdır. Ama değilse sayı tek sayıdır. Çalıştırıp bakalım. Bir sayı girelim. yetmiş dokuz girdim ben. Şuradan. yetmiş dokuz sayısı tek sayıdır. Bu örneğimizde ise e, ortalamayı bulan bir program yazdım. Java koduyla bunları yazdım. Burada tek tek değişkenleri tanımladık derslere. Sonra kullanıcıdan veri almak için böyle bir şey tanımladık. Daha sonra tek tek kullanıcıdan değerler aldık. Daha sonra integer toplam ve double kesirli çıkabilir diye double şeklinde ortalamayı bulmak istedim. Daha sonra ortalamanızı sonuç artı şeklinde atayarak işlemi yaptırmak istedim. Bunu çalıştırdıktan sonra Örneğin matematik notumuz doksan, fizik notumuz kırk, kimya notumuz elli, Türkçe notumuz altmış, tarih notumuz yetmiş ve ortalamamızı bu şekilde buluyor. Bir sonraki örneğim ise bir ile yüz arasındaki sayıların toplamını gösteren kod. Burada yine integer şeklinde sayıya yüz dedim. Toplamada sıfır dedim. Daha sonra bir arttırarak ilerlemesini sağladım. yüze kadar bir arttırarak ilerliyor. Ve bu sayede bir ile yüz arasındaki sayıların toplamını bize veriyor. Bunu da toplam değişkenine atadım. Buradan çalıştıralım. Bu şekilde beş bin elli oluyor. Bir sonraki örneğim ise burada sayıların sıfırdan küçük mü, sıfırdan büyük mü, sıfıra eşit mi olduğunu anlamak için yine import Java'yı kullandım kullanıcıdan veri almak için. Daha sonra bir sayı giriniz yazdım. Burada yine kullanıcıdan veri almak için bu şekilde tanımladık. Sonra double sayı yazdırdım. Burada eğer sayı sıfırdan küçükse negatif, eğer sayı sıfırdan büyükse sayı pozitif. En sonuncu durum olarak da bunların hiçbiri geçerli değilse bu durum geçerlidir ve sayı sıfıra eşittir. Bunu da çalıştırabiliriz. Öncelikle bir sayı giriyoruz. yirmi üç girdim ben. yirmi üç nokta üç pozitiftir. Burada double cinsinden tanımladığımız için yirmi üç nokta üç şeklinde gösteriyor. Dördüncü örneğim ise burada bölümü ve kalanı bulmak. Bölüm sayı bölü bölen, kalan ise sayı mod bölü bölen. Daha sonra system out println'de işlemi sayı artı bölen olarak tanımladım. Bölüme bölüme atadım, kalana da kalanı atadım. Ve bu şekilde yazdığım sayıların bölümünü ve kalanını gösteriyor. yirmi beş bölü dört bölüm altı, kalan da bir. Üçüncü örneğim ise burada float cinsinden tanımladığım sayılar, yani kesirli sayıların çarpımı. Önce float cinsinden sayı bir tanımladım. Daha sonra sayı ikiyi tanımladım. Daha sonra çarpım eşittir sayı bir çarpı sayı şeklinde tanımladım ve bu sayıların çarpımını veriyor. Bu şekilde veriyor. Bunları değiştirebiliriz. İkinci örneğim yine main class'ında tanımladım bunu. Fakat burada kullanıcıdan giriş alacağımız için, girdi alacağımız için import java nokta util scanner'da veri almak için böyle bir şey yazdım. Ondan sonra sayı bir ve sayı ikiyi tanımladım. Kullanıcıdan alınan sayılarla bunları toplama atadım ve bu şekilde kodumuz çalışıyor. Örneğin birinci sayıya on yazdım. Ondan sonra ikinci sayıya yirmi yazdım ve toplamını otuz olarak gösteriyor.